Oldukça zor bir haftadan geçiyoruz. Geçtiğimiz bu hafta içerisinde tam olarak 10 Ekim tarihinde kripto piyasasında finans tarihinde görülmüş en büyük çöküşlerden biri kripto piyasasında yaşandı. Bu çöküşünse en büyük sebebi olarak market maker uygulamalarının likiditeyi tamamen ortadan kaldırması sebebiyle gerçekleştiği söyleniyor. Market maker araçlarının tahtalardaki likiditeyi kaldırdığı ve düşüşlerin bu sebeple gerçekleştiği konuşuluyor. Peki bu likidite ne demek? Ve bu likidite eksikliği birçok altcoin'in delist edilmesine kadar uzanacak süreci karşımıza nasıl çıkaracak? Ve bu coinler delist süreçlerinde nasıl etkilenecek? Hepsini bu videoda konuşuyor olacağız. Şimdi sözü fazla uzatmadan hızlıca videoya geçmek istiyorum. İlk olarak likidite nedir? Likidite dediğimiz kavram aslında biz borsalarda alım satım yaparken fiyatta alıcı ve satıcıların dengesinin oluşturulduğu bir ortam. Yani siz bir satış yapmak istediğinizde karşınızda bir alıcı ortaya çıktığında ya da siz bir alım yapmak istediğinizde karşınıza bir satıcının çıktığı ortam likiditeye doygun bir ortamdır. Yani likiditesi boldur. Ancak 10 Ekim gecesi yapılan hiçbir satış karşılanmadı ve bu doğrultuda fiyatlar 0 dolar seviyesine kadar geri çekilmiş oldu. Ve bu durum bize likiditenin ne kadar önemli olduğunu tekrar hatırlattı. Likidite sorunlarının en yoğun yaşandığı ortamsa Binance borsası olarak karşımıza çıktı. Binance borsası ise bu likidite sorunlarının ardından birçok kullanıcıya tazminat ödedi ve likidite sorunu yaşayan birçok coin'i delist listesine aldı. Yani borsadan tamamen delist edileceğini açıkladı. Peki bu coin'ler hangileri ve delist edildikleri takdirde fiyatlarında nasıl hareketler oluşabilir? Gelelim delist nedir sorusuna. Delist, bir token veya coin'in bir kripto para borsasından çıkarılması anlamına geliyor. Delist edilen token artık o borsada işlem göremez hale geliyor. Borsalar tokenları belirli kriterlere göre listeleyip işlem yapmalarına izin veriyor. Ancak bir token bu kriterleri karşılamazsa borsa tarafından delist edilir. Örneğin bir token'ın karşılaması gereken kriterlerse şöyle sıralanabilir. Düşük işlem hacmi, güvenlik sorunları ve yasal gereklilikler. Borsalar bu gibi coinleri delist etme potansiyeline sahip. Yani herhangi bir coin ekip tarafından terk edilmiş ve hacimleri düştüyse büyük bir delist potansiyeline sahip. Bununla birlikte düzenleyici kuruluşların yasal gereklilikleri doğrultusunda coinlerin delist edilme potansiyellerini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ayrıca güvenlik sorunları yaşamış, yani geri dönülemez şekilde hacklenmiş olan coinlerde borsalardan delist edilme potansiyeline sahip. Bunları unutmayıp bu videodan sonra da yapacağınız yatırımlarda Bu gibi sonuçlarla karşılaşırsanız o coin'in delist edilme potansiyelinin olduğunu göz önünde bulundurarak önlemlerinizi almanız en sağlıklı seçenek olacaktır. Başlamadan önce hatırlatmak isterim ki bu video gerçekten özellikle Türkiye'deki birçok yatırımcının sermayesini bağladığı, kazanç potansiyeli beklediği coinleri içerecek. Bu coinlerin daha fazla kişi tarafından bilinip önlem alınabilmesi için videonun bilinirliğini arttırmak adına videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu videoya ne kadar fazla beğeni gelirse bilinçsiz yatırımcı o kadar bilinçlenecek ve belki de binlerce kişinin para kaybetmesinin önüne geçilmiş olacak. Bunu da hatırlattıktan sonra başlayalım. İlk olarak delist edilen coinler delist edildikten sonra nasıl tepkiler veriyor buna bakmak istiyorum. Şimdi ilk sırada Auto var. Auto 2023 yılında yaklaşık olarak 220 dolar seviyelerindeyken Binance borsasından ve birçok borsadan delist haberi geldi. Bu delist haberleriyle birlikte çok sert bir geri çekilme karşımıza çıktı ve bu geri çekilme doğrultusunda yıllar geçmesine rağmen Auto'nun bugün 5 dolar seviyesine kadar %90'ın üzerinde bir geri çekilmeyle yatırımcı sermayesini tamamen sıfırladı diyebiliriz. Özellikle 220 dolar seviyesinden milyonlarca dolarlık yatırımı bulunan bir kişinin bugün sadece yüzlerce dolarla ifade edilebilecek seviyede sermayesi kaldı. Bu gibi ciddi bir konudan bahsediyoruz. Özellikle herhangi bir coin'in büyük borsalardan delist edilmesi, o coin'in artık alım satımının zorlaştığı, ekibinin projeyi terk ettiği ve fiyatlarında çok büyük düşüşlerin an meselesi olduğunu anlamamızı sağlayacak. Tabii ki tek örneğimiz Auto değil. Buradan Walton Chain'e de geçmek istiyorum. Walton Chain 2017 yılında hayatımıza girmiş bir coin'di ve girdiği tarihlerde çok sert yükselişler başlattı. Ve yaklaşık olarak 2018 yılında borsalardan delist edildikten sonra tam 18,5 dolar seviyelerinden bugün 0.0017 dolarlık, yani 1 sentten daha düşük bir değer noktasına ulaşmış durumda. Ve bu değerlemeyle birlikte delist haberinden sonra %99'luk bir kayıp yaşadı. Yani gerçek anlamda yatırımcısının sermayesi sıfırlandı. Buradan da anlayacağınız gibi delist potansiyeline sahip olan coinleri erkenden fark edip bunlar konusunda önlem alabilmek yatırımcının en büyük görevleri arasında. Yatırım yaptığınız herhangi bir coin büyük borsalardan delist edildiği takdirde sermayenizin büyük bölümünü kaybetme potansiyeline sahipsiniz. Tam bu yüzden de bu videoyu çekiyoruz. Artık bugünden itibaren videoda bahsedeceğimiz coinlerden uzak durup sermayenizi korumanızı sağlamak istiyoruz.
Daha iyi pekişmesi adına örnekleri de arttırmak istiyorum. Örneğin tam olarak 24 Şubat 2025 tarihinde Binance borsasının birazdan göreceğiniz coinleri delist haberi geldi. Bu delist haberinin ise kullanıcılarına en iyi hizmeti ve güvenliği sunma önceliğiyle birlikte gelişen piyasa koşullarına uyum sağlama çabalarını vurguladı. Binance platformu burada birçok coin'i gerekli standartları karşılamadığını belirterek tüm işlem emirlerini sona erdirmek ve ardından da delist etmek için harekete geçtiğini duyurdu. Tam olarak 25 Şubat 2025 tarihinde de coinlerin delist edildiğini açıkladı. Yapılan açıklamaların ardındansa şimdi göreceğiniz coinlerde ciddi düşüşler karşımıza çıktı. İlk olarak CLV coin var. CLV bu haberin ardından %99.97'lik büyük bir düşüş kaydetti. Düşünsenize 100 dolarlık bir bakiyenizden sadece 3 centlik bir ana paranız kalıyor. Devam ettiğimizde STMX'e bakıyoruz. Burada da tam olarak %99.39'luk büyük bir çöküşle karşı karşıyayız. Burada da örnekleyecek olursak 100 dolarlık bakiyenizden sadece 61 centlik bir bakiyeniz geriye kalmış oluyor. Devam edecek olursak bu sefer de karşımızda Vita Coin var. Burada da %98.75'lik bir düşüşle birlikte coin'in piyasadan tamamen silindiğini ve 100 dolarlık bir bakiye ile bu coin'de bulunan yatırımcıların bakiyesinin 1 dolar seviyesine kadar düştüğünü görebiliyoruz. Yani durum gerçekten ciddi. Özellikle sayacağımız altcoin'ler tarafında pozisyonu bulunanlar, uzun vadeli beklentiler içerisinde bulunanlar çok büyük bir risk altında. Bu risk doğrultusunda bakiyenizin tamamını spotta olsanız dahi kaybetme potansiyeline sahipsiniz. Şimdi bu doğrultuda en önemli kısma geçelim. Yani delist edilme potansiyeli olan coinlerin tam listesine. Şu anda ekranda gördüğünüz bazı coinlerde büyük borsalar tarafından alım satımlar durduruldu. Alım satımlar spot tarafta durdurulduğu halde vadeli işlemler devam ediyor. Ancak vadeli işlemlerin de durdurulması artık o coinlerin %99'luk düşüşler yaşaması için büyük bir sebep haline gelecek. Özellikle listede de görebileceğiniz Jasmy, FTT, Move, ARDR, ARK, Voxel gibi birçok coin delist edilmeye çok yakın. Eğer sepetinizde bu coinler varsa bir an önce gözden geçirmeniz gerekiyor. Geçtiğimiz dakikalarda Auto ve Walton Chain coinlerinde gördüğünüz düşüşleri gelecekte belki bundan birkaç ay sonra bu listedeki coinlerde de görüyor olacağız. Bu sebeple sermayenizi hala geç değilken bu coinlerden uzak tutup ayağı yere sağlam basan coinlere yöneltmeniz gelecek için kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik olacak diyerek bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Son kez hatırlatmak isterim ki bu videoya gelecek olan beğeni ve yorumlar videonun daha fazla insanın önüne çıkmasına ve bu konuda bilgilenmesine yardımcı olacak. Unutmadan da bu videoda kullanılan bütün verilere jrkripto.com web sayfamızdan ve mobil uygulamamızdan erişebilirsiniz diyelim. Ayrıca mobil uygulamamızı hemen şimdi telefonunuza Google Play ve App Store üzerinden tamamen ücretsiz olarak indirebilirsiniz diyerek bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.